Yok valilik izni.
Aynen, SMA hastalar çok.
Aynen, SMA.
Çek kapıyı. Kapıyı çek. Kapıyı çek.
Geçebiliriz tekrar. Deniz kısmı. Evet. Çok güzel. Biraz daha böyle şey, yastan indirelim bak. Heh, bu çok güzel, evet. Yansıma gönderdi. Heh, öyle bakalım. Abla fotoğraf alacaksan.
Bu da bak şunu sevgi izi.
Müge Anlı'dan var değil mi?
He? İsmim Fatih. Oğlumun ismi Abdülkadir.
Soyadınız Fatih Bey.
Fatih Coşkun, Abdülkadir Coşkun. İkimiz de ben ömrümü adamış bir babayım oğluma. 29 yıldır otizmle mücadele veriyorum.
Doğuştan.
Yok, 6 ayından sonra oldu. Doğuştan değil, 6 ayından sonra oldu. 6 aylıkken vücut fonksiyonları yavaş yavaş durmaya başladı. Biz fark ettik. Fark ettikten sonra doktora götürdük. İlkin anlaşılmadı. Sonradan otizm olduğu, 3-3,5 yaşında otizm olduğu ortaya çıktı. Belirlediler ama o zaman eğitim merkezleri yoktu. Çok sıkıntı çekiyorduk. Hatta 10 sene hiç yürümedi. 10 sene sırtımızda taşıdık.
Çoğu insan kabullenmiyordu. Yani çocuğu otizm ama kabullenmiyor. Benim çocuğumun hiçbir şeyi yok diyordular. Tam tersinesi biz kabullendik. Yani olduğu günden itibaren bize otizm dendiğinde biz sevindik.
Evet.
Otizm dendiğinde biz sevindik.
Millet kabullenmezse evet.
Dedi ki otizm demek ki çok iyi bir şeymiş. Oysa otizm çok iyi bir şeymiş de çamurlu, dikenli, çukur, taşlı yolun başlangıcıymış. Hayatımızın yeni başlangıcıymış. Bir öfke nöbeti vardı. Erzurum'da çekmiştim. Gezmeye gitmiştik. 13 saniyelik bir video çektim. 13 saniyelik. 13 saniyelik video 26 milyon izlendi. 26 milyon dünyanın her tarafından. Yani sadece
Peki sizi neden izlediler? Yani bu kadar çok kişi.
otizm olduğu için. Yani zaten o videoyu da yayınlamamın amacı, şimdi ben açtığım TikTok hesabını otizm amaçlı açmışım. Yani Avrupa'nın çoğu yerinden benim yayınıma katılıp küçük çocuğu otizm olan aileler var. Onun hakkında benden bilgi alıyorlar. Elimden geldiği kadar o konuda yardımcı olabiliyorum. Otizmin öfke nöbeti geçirdiği zaman neler yapabileceğini, neler olabileceğini, bir otizm öfke nöbeti geçirdiği zaman nasıl sakinleştirileceği, onu anlatmaya çalıştım. Oğlumda sadece otizm yok. Otizm, epilepsi, mental, zihinsel, bedensel bunlar da var. Zaten otizmle epilepsinin bir araya gelmesi çok sıkıntılı bir şey. Çok sıkıntılı.
O zaman sizin de hakikaten bir baba olarak çok sıkıntılısınız yani bu konuda, evet. Zor bir
Şöyle diyeyim, yani ben de annesi de her gece saat 3'te yatarım, 3-3.30'da yatarım, saat 6'da kalkarız.
günlük 3.
Yıllardır, yıllardır 2 saat, 2,5 saat, 3 saat uykuyla yaşıyorum ben.
Peki sosyal medya hesabını kaç yıl önce açtınız, ne zaman?
Benim FES çok oluyor. Yani 6-7 sene oluyor FES hesabımı açalı. Onda 5000 takipçi var. TikTok'u 7-8 ay oldu açalı. 7-8 ay oldu. Onda da işte 215 bin takipçi var. Çok güzel videolar var.
Neden böyle bir hesap açtınız? Az önce söylediniz ama bir daha söylerseniz amacınız otizme dikkat çekmek mi?
Amacım otizmi tanıtabilmek. Amacım otizmin ne olduğunu anlatabilmek. Şu anda bile halen daha otizmi bilmeyen insanlar var. Mesela var.
Onlar ne diyorlar, siz ne diyorsunuz onlara?
Şimdi bana diyorlar ki sen yaşlı başlı bir insansın. Senin TikTok'ta ne işin var? Ben de diyorum ki TikTok'a yaşı başı olanlar değil, TikTok'a içindeki derdi sıkıntısı olanlar giriyor. TikTok'u nasıl kullanırsan öyle kullanırsın. Ben TikTok'u otizmi anlatmak için kullanıyorum.
Eğitimlere götürdükten sonra halkın içerisine çıkaramıyordum. İnsanlar gülüyordu, dalga geçiyordu. Baktım ki olacak gibi değil. Ben başladım bunu toplum içerisine çıkarmaya, yürütmeye, maçlara götürdüm. Maçlara götürdüğüm zaman maç izlemeye değil, taraftarların, çünkü kalabalıktan çekindiği, korktuğu için taraftarların içine götürüyordum. Tezahürat yapan taraftarların içerisinde oturtturuyordum. Orada o sesi, o gürültüye alıştırdım. Ondan sonra o hoşlanmaya başladı, mutlu olmaya başladı. Biz devam ettik. Ondan sonra düğünlere götürdüm davul zurna. Şimdi şu anda davul zurnayı çok seviyor. Konserlere götürdüm. Otobüslere almadılar, inadına otobüslere bindim. Ev vermediler, inadına ev tuttum. Lokantaya almadılar, inadına lokantalara girdim. Yani hiçbir zaman alıp çocuğumu bir kenara oturmadım. Duyu bütünlemesi pandemiden dolayı getiremedik. Sebebine gelirse biz bunu pandemiden dolayı çok koruduk. Çünkü bu maske takmıyor. Maske taktığı zaman maskeyi çıkarıp atıyor. Herkese anında sarılabiliyor, herkes de her yerden tutabiliyor. Pandemiden koruyabilmemiz için ben bunu hep arabayla gezdirdim. Hiçbir toplum içerisine sokmadım. Allah'a çok şükür tamamen koruduk. Şimdi bu duyu bütünlemesine dün gelecektik. Gelemedik. Pazar günü geldiğimiz için yorgunduk, gelemedik. Ama bundan sonra devam edeceğiz.
Demek ister misiniz?
Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şeye gittik, Kefken'e gittik. Kefken'deki 2 günlük süre çok çok iyi geldi.